Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yamaha Cygnus RS'te sinyal verdiğimiz zaman sinyaller çalışmıyor. Ampuller falan patlak değil. Sinyal rölesinden gelen ses de gelmiyor. Normalde çıt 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 ses geliyordu. Bununla ilgili var mı önerisi olan? Buradaki soketlere baktım. Soketler falan çıkık değil. Burada olan soketlere baktım. Koltuğun altındaki olan soketlere de baktım. Soketler çıkık değil. Tam bozulmadan önce geçenlerde kontak sprey sıkmıştım. Tüm yani çıkartabildiğim soketleri çıkartıp kontak sprey sıktım. Fakat oradaki soketleri kontrol ettim. Soket falan çıkmamış. Soketler falan sağlam. Fakat zaten sinyal rölesinden de ses gelmiyor. Çok da öyle detaylı bakamadım. Ya zaten bir süreden beri kullanmıyorum. Varsa bu konuda hani önerisi falan olan ya da bir hani kesin şundandır diyen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. En azından oraya bakarım. Ya da olmadı direkt Yamaha servisine götüreceğim. Öyle bunu paylaşayım dedim. Bakın şu anda sinyal açık. Sol sinyal, sağ sinyal. Şu anda bu arada kontak da açık. Zaten farlar yanmaz kontak kapalı olsa. Ama sinyaller çalışmıyor. Burada bir sürü soket var. Bütün zaten genelde soketleri burada. Buradaki soketleri kontrol ettim. Buradaki soketlerin falan hepsi takılı. Bakın şöyle göstereyim. Koltuk altında da zaten burayla ilgili sinyallerle ilgili soket yok. Büyük ihtimal zaten sinyal rölesi falan da buradadır. Yani ben bunun bozulacağını çok fazla tahmin etmiyorum da bu zaten elektrik aksamı motorun benden önce değişmiş. Hani tamir falan edilmiş zaten, bir şeyler olmuş. Büyük ihtimal onunla ilgili bir sıkıntı olabilir veya soket çıkmış gibime geliyor bana hani sanki bir yerden. Ya da sinyal rölesi falan bozuldu büyük ihtimalle. Genelde kolay kolay bozulmaz. Bizim Alfa'nın bozulmuştu. Alfa ile o kadar uğraştık. Ondan sonra bir de bunun bozulunca sinyalleri yani hiç motosikletler için kolay kolay bozulmaz. Neyse, dediğim gibi bununla ilgili kısa bir video çekeyim dedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.